Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı tanımı dedikodu kumkumasıdır. Başka bir tanımı yok. Ana Muhalefet Partisi anayasada kendisini bulan bir mekanizmanın adıdır. Yasalarla belirtilmiş bir mekanizma dedikodu yaparsa, eğer bir belgeye, bir dayanağı ortaya koymazsa aslında anayasal görevini de yerine getirmemiş olur. Bu kadar açık ve net.
Bu parti işgal kuvvetleri gelince çok övündükleri, çok sevdikleri birileri işgal kuvvetlerine selam yollarken, halı sererken, mandayı himayeyi savunurken Kartal İstimbotu'nun ucuna çıkıp da geldikleri gibi giderler diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisidir.
İçişleri Bakanı'nın Cumhuriyet Halk Partisi'ne "Bu parti Atatürk'ün partisi değil" demesinin ardından siyasi kulisler yine hareketlendi. Soylu'nun bu konuşmasına Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'den sert yanıt geldi.
Şu soru hep sorulur. Bu Cumhuriyet Halk Partisi söylenir de bizim siyaset arkadaşlarımız da Atatürk'ün partisi değil. Ki peki kimin partisi? İnönü'nün partisidir. Bugünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'le hiçbir ilgisi söz konusu değildir. Bir. İki, niçin İnönü'nün partisidir? Çünkü İnönü Atatürk karşıtır. Biraz tarih okuyanlar bunu bilirler.
Partisidir demiş bugün. Ey Süleyman Soylu, senin gibi dün hakaret ettiğine bugün metiye düzen. Dün tükürdüğü yüzün bugün gelip elini öpen, ayağına kapanan, hakaret ettiği Erdoğan'a gelip de bugün bu muameleleri yapan bir dönek bir tarafta dursun. O İnönü dediğin önce Kurtuluş Savaşı'nda canını ortaya koymuş, sonra dış güçler, dış güçler dediğinin tillahını Lozan'da masaya gömmüş İsmet Paşa'nın partisidir.
Hani bunlar ikide bir dış güçler, dış güçler diyor ya. Ben size söyleyeyim. Bal gibi, buz gibi içeriden hançerleniyoruz. Hem ekonomimiz hançerleniyor, hem demokrasimiz hançerleniyor.
Senin reis dediğin, dün hakaret ettiği, şerefsiz dediği Birleşik Arap Emirlikleri'nden 3-5 dolar için gidip de onlara sarılırken, Suudilerin 3-5 doları için her sözünü çiğnerken, İsrail'den medet umarken bizim ikinci Cumhur Reisimiz İsmet İnönü'nün sen kılı, tırnağı, tırnağının kiri olamazsın Süleyman Soylu.
Süslü Sülo diyen bir cumartesi annesini karakola çekmek de aynı şeydir. Soylu da diyor ki benim Erdoğan'dan neyim eksik? Ona hakaret, ona laf söylemek cezaevini gerektiriyorsa bana laf söylemek de en azından bir karakol gerektirsin diyor. Yarışa bak.
Ya hafif bir cesaretin varsa şu bizim söylediğimiz büyükelçilikle ilgili bir değerlendirme ortaya koy da göreyim. Bak bu konunun üstünü örtemez. Tekrar söylüyorum. Bu konu Kılıçdaroğlu'nun ve CHP'nin ve altılı masanın üzerinde bir Demokles'in kılıcıdır.